Yılbaşı öncesi hindi talepleri de artıyor. Fethiye Yeni Mahalle'de Zeynep Okka ile babası Kemal Okka, koronavirüs döneminde yetiştirmeye başladıkları hindileri satarak geçimlerini karşılıyor. Yaklaşan yılbaşında sofraların vazgeçilmez yiyeceklerinden olan hindiye talep arttı. Kilosu otuz beş liradan satılan hindiler alıcı beklerken temizlenerek de tüketiciye ulaştırıldığı ifade edildi.
Yeni yıla az bir zaman kaldı. Yılbaşı akşamı için sofraların aranılan e, yiyeceklerinden hindiler ise satışa hazır durumda. Fethiye ve çevresinde hindiler, e, hindi besleyicileri e, bugün için özel e, çalışmalar da yapıyorlar. Son hale getirilmiş hazırlıklar, biliyorsunuz yılbaşında da e, tam üç gün boyunca sokağa çıkma kısıtlaması da yapılacak. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, tam ortada kaldık.
Sağ ol. Buyurun, evet.
Ee, hazır mı hindiler?
Evet, hindilerimiz hazırdır. Şu anda kesimler tam zamanıdır, yılbaşı önü. Başladı satışlarımız.
Kaç kilo geliyorlar?
E, on iki on üç kilodan yirmi üç yirmi dört kiloya kadar varlar yani. Kilosunu otuz beş liraya veriyoruz.
Evet.
E, kilo olarak satıyoruz. Siyahlar var. Siyahlar dört yüz elli bin lira tanesi.
dört yüz elli lira.
Evet. Onlar ahırda duruyorlar. Ee, az kaldı onlar, zaten on kadar bir şey var. Beyazlar kilo olarak satılıyor bunlar. altı yedi aylık bunlar şu anda.
Ortalama kaç para bir tanesi?
Bir tanesi ortalama dört yüz elli ile altı yedi yüz arasında gidiyor.
Değişiyor.
Değişiyor kilosuna göre.
Evet.
İsteyene temizleyip veriyoruz. İstem, e, eğer canlı alınmak isteyene canlı veriyoruz. Talep iyi. Şu anda e, bizim iki yüz tane vardı işte. Sattık. seksen doksan tane kaldı. İşte yılbaşı önü biraz sözleyenler var.
Kuzey Kıbrıs'ta işe başlayacağı anda Covid on dokuz nedeniyle işsiz kalan ve memleketi Fethiye'ye gelip babasıyla birlikte hindi yetiştiriciliğine başlayan Zeynep Okka, hindilere gözüm gibi baktım diye konuştu.
İş başını beklerken pandemi olayı çıktı. Türkiye'ye döndüm. Ailemin yanına dönünce boş durmamak için dedim aklıma hani bir şeyler, tavuk falan bir şeyler yapmak gel- gelmişti. Ee, en sonunda Hindi'de karar kıldım. Çok şey öğrendim. Mesela çok hastalandığı zamanlar oldu. Bir kere hastalandığında veterinerlerden şey bulamadık. Çözüm bulunamadı. Hepsi farklı şey verdi. İnternetten araştırarak bal, sirke ve sarımsak vererek iyileştirmeyi öğrendim bunlardan. Yılbaşına yönelik, daha çok da sağlıklı beslenmeye yönelik olarak aslında ben ilk başlamıştım. En çok sağlık istiyoruz. Koronadan inşallah yeni yılda kurtuluruz. Sağlık, mutluluk, huzur, bol bereketli bir yıl olsun.